Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere astroloji ve finans arasındaki ilginç ilişkiyi anlatacağım. Zaten günlük yaşamımızda yatırım yapma ve ParaBiriktirme üzerine çok fazla düşünmemiz gerekiyor. Peki, burçlarımız bu konuda bize nasıl yardımcı olabilir? Hep birlikte keşfedelim. Koç burcu için cesur ve girişken bir doğaya sahip olduğu için yatırım konusunda risk almaktan çekinmezler. Yüksek kazançlar için borsa gibi dalgalı alanlara yönelmeleri onlara iyi gelebilir. Ancak Koç'un aceleciliği bazı yatırım fırsatlarını kaçırmalarına neden olabilir. Bu yüzden sabırlı olmaları ve araştırma yapmaları önemli. Boğa burcu sağlam ve güvenilir bir yaklaşım sergiler. Genellikle maddi güvenlik sağlamak için birikim yapmaya öncelik verirler. Gayrimenkul yatırımı boğalar için oldukça avantajlıdır. Onların sabırlı ve uzun vadeli yatırım stratejileri mutlaka kazanç getirir. İkizler burcu için iletişim ve bilgi alışverişi ön plandadır. İkizler, farklı yatırım fırsatlarını keşfetmekte oldukça başarılıdırlar. Ancak kararsızlıkları nedeniyle birçok fırsatı aynı anda değerlendirmek isteyebilirler. Bu nedenle odaklanmaları ve karar vermeleri gereken bir strateji belirlemeleri önemli. Yengeç burçları ise duygusal bir bağ kurdukları yatırımları tercih ederler. Ailevi değerlerin önemli olduğu yengeçler, genellikle aile miraslarıyla ilgili yatırımlar yapmayı sever. Güvenilir yatırım araçları ve tasarruf hesapları yengeçler için idealdir. Bu, onların güvende hissetmelerini sağlar. Aslan burcu, kendi yaratıcılığını finansal alana da yansıtır. Risk almaktan çekinmeyen aslanlar, yenilikçi ve cesur yatırımları tercih ederler. Ancak liderlik özellikleri bazen öngörüsüz kararlara yol açabilir. Bu yüzden daha temkinli olmalılar. Yüksek kazanç hedefi peşinde koşarken detaya dikkat etmelidirler. Başak burçları analiz yetenekleri sayesinde yatırımlarını titizlikle planlayabilirler. Detaylara büyük önem verirler ve bütçelerini dikkatlice yaparlar. Yüksek bilgi birikimi, Başakların borsa gibi teknik yatırımlarda başarılı olmalarını sağlar. Aşırı sorgulayıcı olmaları bazen fırsatları kaçırmalarına neden olabilir. Terazi burcu sosyal açıdan başarılıdır ve ortaklığı sever. Yatırım yaparken başkalarıyla işbirliği yapmaktan hoşlanırlar. Genellikle sanata dayalı yatırım araçları tercih ederler. Ancak karar vermekte zorlanabilecekleri için bir strateji geliştirmek önemlidir. Akrep burcu ise gizemli ve tutkulu bir yapıya sahiptir.
Yatırımlarında içgüdülerini kullanarak kazanç sağlama açısından başarılıdırlar. Kripto para ve alternatif yatırım araçları akrepler için heyecan verici olabilir. Ancak duygusal kararlar vermekten kaçınmalılar. Yay burçları maceraperest yapılarıyla tanınır. Genellikle yüksek getiriye sahip yatırımlar ararlar. Ancak aceleci kararlar alabilirler. Eğitim ve bilgiye yatırım yapmak onları finansal başarıya götürebilir. Uzun vadeli bakış açısı kazançlarını artırmalarında büyük rol oynar. Oğlak burcu finansal konularda son derece disiplinlidir. Planlı bir şekilde tasarruf yapmayı ve kararlı bir şekilde yatırım yapmayı severler. Genellikle emlak gibi sağlam ve riskten uzak yatırımları tercih ederler. Başarıya ulaşmak için emek vermek gerektiğine inanırlar. Kova burçları, yenilikçi ve sıra dışı yatırımlar konusunda oldukça ilgi çekici olabilir. Teknoloji ve sosyal medya gibi güncel alanlara yönelmek, Kova burcunun kazançlarını artırabilir. Ancak alışılmışın dışına çıkarken dikkatli olmaları önemlidir. Risk almak bazen istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Son olarak balık burçları yaratıcı bir bakış açısına sahiptir ve duygusal yatırımlar yapabilirler. Genellikle hayali yatırımlara yönelme eğilimindedirler. Maddi manevi değerleri harmanlayarak karar vermeleri en uygun strateji olacaktır. İyi bir bütçeleme ve planlama ile finansal hedeflerine ulaşabilirler. Bugünkü videomuzda burçların finans alanındaki potansiyellerine dair bir yolculuğa çıktık. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi ve içerik için Astroloji Güncesi kanalımıza abone olmayı unutmayın.